Dört kere üç, üç, altı, dokuz, on iki.
Evet, oradan on ikiyi bul. Hemen sonuca git bakalım.
On iki. Eğlenceli. Evet.
Komik ama.
Vay. Hocam gözlerim yaşardı.
Nerede? Orada mı durman gerekiyor? Nerede durman lazım sonuç olarak? Evet, aferin. Şimdi bir şey daha soracağım. Harika. Şimdi Zeynep ve Eylül yer değiştirsin bakalım.
Sonuç yine aynı oldu.
Şimdi sen o elindekilerle kenarda dur bakalım. Peki bunu da gel bakalım.
Oo. Oo.
Şimdi koş bakalım, koş koş. Kaç kere kaç?
Üç kere dört.
Hadi say bize bakalım.
Üç, üç parmağımızı kaldırıyoruz.
Evet.
Dört, sekiz, on iki.
Evet, sonuç kaç?
On iki.
Hemen şuradan bul bakalım.
On iki. İki tane on iki.
Evet. Çocuklar, peki sonuç aynı mı? Bakın. Hemen Metin ne yapıyor? Aralarına geliyor eşit olduklarından dolayı, değil mi? Bakalım sonuçlara. Sonuçlar nedir? Eşittir, değil mi?
Evet.
Yani çarpanların yeri değişse de sonuç değişmez, değil mi?
Beş kere dört, beş kere dört, beş kere dört, beş dört tane, beş parmağımızı kaldırıyoruz.
Evet, sayalım.
Dört, sekiz, on iki, on altı, on yirmi, on.
Evet, sonucumuzu hemen al oradan git sonuca. Şimdi de Yusuf gelsin bakalım. Çabuk çabuk çabuk.
Sonra sıra bende.
yirmi demedin mi? Şimdi de önce bir göstersin bakalım Mediha. Doğru mu çocuklar? Aferin. Şimdi Mediha kenara geç bakalım. Şimdi Yusuf bize yeni işlemi göstersin. Ee, Mustafa'yla hemen Melis'e yer değiştirsin bakalım. Evet, bakalım. Hadi bakalım.
Dört parmak.
Dört parmağımızı çıkartıyoruz.
Evet, dört kere beş. Sayalım.
On beş, yirmi.
Ben de bilmiyorum.
Evet. Hemen geçiyoruz. Hemen geçiyoruz sonuç kısmına.
Evet. Tamam, halen daha iyi.
Bakalım. Doğru mu? sıfır iki görünüyor. Evet bakalım doğru mu? dört kere beş. Aferin. Şimdi sonuçları karşılaştıralım bakalım. Eşit mi? O zaman eşitlik hemen ortalarına geçiyor. Geç bakalım.
Öğretmenim ben sayayım.
Evet, yirmi yirmi eşittir değil mi? Çarpanların yeri değişse de çarpım değişmez değil mi? Aferin size. İşlemi anlat bize bakalım.
Üç kere altı. Üç parmağımızı kaldırıyoruz. Altı, on iki, on sekiz.
Harikasın. Götür bakalım. Sonucu. Bakalım doğru gösterecek mi arkadaşımız? Evet. Aferin. Çok güzel. Şimdi Rahim kenarda bekliyor. Bu sefer de Şule gelsin bakalım.
Güzel götürüyor.
Buradan götürüyor.
Yer değiştir Akif'le Hira. Evet. Şule kaç kere kaç?
Altı ve
altı ve üç mü yoksa başka bir şey mi diyorduk çarpma işleminde? altı kere.
altı kere üç.
Evet. Hemen kaldır parmaklarına bakalım. Kaç parmak kaldırıyoruz?
Altı.
Harikasın. altı. Siz kaldırmayın. Evet, say bakalım. Kaçar kaçar sayıyoruz?
Üç,
altı kere üç.
Altı kere üç.
O zaman üç.
üç,
Dört.
dokuz, on iki, on beş, on
Beş. On beş. Yedi.
Evet, hemen on sekiz alıyorsun, geçiyorsun. Çocuklar sayarken aynı anda saysak daha güzel olurdu. Hızlıca al bakalım. Çabuk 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 çabuk. Göster bakalım bize. Göster bakalım. Evet, doğru mu?
Evet.
Evet. Şimdi sonuçlara bakalım. İkisi de eşit mi? Eşitlik hemen aralarına giriyor.
Hayır, sen oraya gitsin.
Eşitlik aralarına giriyor Şule'cim. Sen kımıldama. Evet, bakalım. Aferin. Harikasınız çocuk.